Antrenmanımın ikinci gününü sizlerle paylaşacağım. Antrenmanımıza geçelim.
Her antrenmanıma bir ısınma, mobilite rutiniyle başlıyorum. Vücutta bazı kaslarımızın ve eklemlerimizin yeterince hareketli olması bizim antrenmanda yaptığımız hareketlerde oldukça önemli rol oynuyor. Bu yüzden bu ısınma ve mobilite rutini e, oluşabilecek sorunlara engel olacak. Evet, ikinci günün ilk hareketi Incline Dumbbell Chest Press. Üst göğüs için yapılan oldukça iyi esnetme sağlayan bir hareket. E, bunu altı on tekrar aralığında tercih ediyorum. Negatifi kontrol etmeye çalışarak dumbbell'da aşağıya kadar indirerek yapmaya çalışıyorum. Üst göğüs aktivasyonu için bu hareket oldukça önemli. Bir sonraki hareketim olan ikinci hareket ise lateral raise. Birçok itiş hareketinde ön omuzumuz zaten çalıştığı için arka omzumuza yetersiz hacim uyguluyoruz. Bu yüzden izole yan omuz hareketleri eklemek gerekiyor. Lateral raise de bunlardan biri. Bu harekette omzunun neredeyse üç başı çalışıyor ama tabii ki en fazla orta başı çalışıyor. E, bu harekette kiloyu doğru seçmek önemli. Ben burada on iki buçukla bir denedim nasıl yapabiliyorum diye. Burada sırt kaslarımdan çok fazla yardım almadan izole olarak sadece omuzu çalıştırarak yaptığım tekrar sayısı altı oldu. Bunda kolun doksan derecelik abdüksiyonunda omuz en fazla devreye giriyor. O yüzden bu doksan derecelik kısmı korumam gerekiyor. Ama kilo arttığında ve tekrarı yüksek hedeflediğimde kolum çok fazla yukarı çıkamıyor. E, bu yüzden on kilo ile yapmayı tercih ettim. E, on kiloda daha iyi bir şekilde yaptığıma inanıyorum. Burada kolumu yukarı çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü az önce bahsettiğim sebepten dolayı iyi bir aktivasyon oluyor. Sırt kaslarımdan çok fazla yardım almadan bu hareketi bu şekilde yapmaya çalışıyorum. Bir sonraki hareketime geçmeden önce birinci gün yaptığım J M press'i çıkardım. Sebebi de çok fazla itiş hacmimin olması ve, ve arka kolumun dinlenememesi. Ee, bir sonraki hareketim Close Grip Bench Press. Bunu dar tutuş olarak yapıyorum. Normal tuttuğumdan daha dar bir konumda. E, bunda bench press'te veya itiş hareketlerinde hareketin son evrelerinde triceps aktivasyonu arttığı evrelerde, e, bu kısmı güçlendirmek için bu hareketi uyguluyorum. Dar tutuş bizim daha fazla triceps'e odaklanmamızı sağlıyor. E, J M press çıkardım ama, ama bunu yapmaya devam edeceğim. Bu benim bench press'imi geliştirecek bir hareket olacak. Bir sonraki hareketim ise One Arm Supinated Push Down. Bunu da triceps'in özellikle long head'ini, uzun başını çalıştırmak için yapıyorum. Bu harekette kol vücudun yanındayken ve el bileği avuç içi karşıyı gösterecek şekilde supinasyondayken en iyi şekilde long head aktivasyonu sağlanıyor. Kitabın sayfasında da gördüğünüz gibi. E, bu yüzden long head'i geliştirmek için bu hareketi yapıyorum. E, birçok triceps hareketi var ama ben bunu tercih ediyorum. Sebebi de programda çok fazla itiş hareketi olduğundan dolayı triceps'in üç başını da çalıştıracak hareketler yerine özellikle eksik kalan long head'i çalıştıracak bu hareket benim tercihim. E, bunu kolun biraz yanında olacak şekilde, yaklaşık otuz kırk beş derecelik bir açıyla olacak şekilde kontrol ederek yapmaya çalışıyorum. Burada omzumun stabil olmasına dikkat ediyorum. Sadece kolumu ekstansiyon yaptığım bir hareket olması için çabalıyorum. E, burada dikkat etmeniz gereken el bileğinin olabildiğince supinasyonda olması. Son tekrarlarda da bunu bozmamaya dikkat edin.
Bir sonraki hareketim ise göğüs kaslarını izole şekilde çalıştıracak olan Machine Chest Fly. Bu bir horizontal addüksiyon hareketidir. Yani kolunuzu yatay düzlemde ileriye doğru yaklaştırdığınız bir hareket. Burada kürek kemiklerini birbirine yakın ve aşağıda tutmak önemli. E, bunu daha iyi yapabilmek için bir miktar arch verebilirsiniz. E, sıkılığı korumanız gerekiyor. Kürek kemikleriniz boşanıp ileri gitmesin. Bizim birlik olmaya ihtiyacımız var. Bu şekilde hareketimizi yapıyoruz. E, videomu beğenip abone olursanız çok teşekkür ederim. Bir sonraki hareketim ise sırt. Sırt benim daha az öncelik verdiğim bir kas. O yüzden antrenmanın daha ortalarında yapıyorum. E, barfix'i yeni değiştirip barbell row'a geçtim. E, bunu da kanat kaslarım için yapıyorum tabii ki. E, ama uzun bir süredir progressive overload'u sağlayamadığım için, ağırlık artışını sağlayamadığım için barbell row'a geçtim. Bunu da bu haftaya ekledim. Amacım dirseklerimi gövdeme yaklaştırmak. Aşağıya doğru kanat kaslarımı iyice esneterek daha sonrasında yukarıya doğru çekiyorum. Dar tutuş şeklinde yapıyorum ki kanat kaslarım daha fazla çalışsın. Biraz geniş tutarsanız daha sırtınızın üst kısımları çalışır. Bir sonraki hareketim ise One Arm Cable Curl. Burada aparatı en alttan bir yukarı alırsanız daha iyi bir çekiş sağlarsınız. Burada asıl amacım bileğimi öne doğru götürmek değil, dirseğimi fleksiyon yaptırmak. E, bu sayede kas seam bağlantısını bisepsle kuracaksınız. Bu şekilde hareketimi yapıyorum. Bundan sonraki hareketim ise hack squat. E, bacağa yine daha az önem verdiğim için antrenmanın en sonuna koyuyorum ve bir performans düşüşü gözlemlemediğim için bu şekilde en sonda yapmaya devam ediyorum. Bu hack squat'ı bu şekilde yapıyorum çünkü e, diğer türlü yaptığınız, arkaya doğru yaptığınızda bu süper squat'ı e, daha çok hip hinge tekniği oluşuyor ve kalçanız daha fazla fleksiyona uğruyor. Bu da sizin quad gelişiminize biraz gölge düşürüyor. Yani daha fazla kalçadan yapıyorsunuz. E, bu da bu şekilde yapmak quad gelişimi için daha mantıklı diyebiliriz. E, burada aşağıda durarak yapıyorum çünkü squat'ımı arttırmak için bir teknik uyguluyorum. Pause tekniği. Bu şekilde antrenmanımı noktalıyorum. E, videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. E, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.